Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tadına doyamayacağınız son derece lezzetli, çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz poğaça tarifi paylaşıyor olacağım. Bu poğaçayı yaparken mayalandırmayı beklemenize gerek yok. Çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz bu poğaça lezzetli ve çok güzel. Üstelik uzun sürede bayatlamıyor, hamurun yapısı da muhteşem. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Yoğurma kabının içerisine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum iki su bardağı yoğurdu ekliyorum. Çırpıcı yardımıyla pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı sıvı yağını koyuyorum. Yoğurtla birlikte sıvı yağını da güzelce karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Bu tarifim için bir adet yumurta kullandım. Yumurtanın akını hamurun içerisine koyuyorum. Sarısını dışına sürmek için kenara ayırıyorum. Çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Bu poğaçayı yaparken önemli olan püf noktası bütün malzemelerin oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Malzemelerin hepsini güzelce karıştırdıktan sonra üç paket kabartma tozunu ekliyorum. onar gramdan otuz gram kabartma tozu eklemiş olduk. Sizlere çok fazla gibi gözükebilir fakat tam ölçülü oluyor, tam kıvamında oluyor. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzu koyup karıştırmaya devam ediyorum. Tarifim için dört buçuk su bardağı un kullandım. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. İlk önce bir kısmını koyuyorum. Çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Oldukça yumuşak, hafif de ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken yavaş yavaş kontrollü ekleyin. Hamurun yumuşaklığı ya da sertliği ununuzun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Çırpıcıyı çıkartıp kalan unu da ekliyorum. iki üç dakika boyunca hamuru elimle yoğuruyorum. Bu arada bu tarifimdeki bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurun kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Tam olarak istediğimiz yumuşaklığın böyle olması gerekiyor.
Hamuru şöyle bir toparlayıp tezgahın üzerine biraz un serpiştirip bunu tezgahın üzerine alıyorum. Burada hem toparlıyorum hem de rulo şeklini veriyorum. Rulo şeklini vermiş olduğum hamuru dört eşit parçaya bölüyorum. İsterseniz bu şekilde yapmadan direkt mandalina büyüklüğünde parçalarda alabilirsiniz. Böyle yaptığınız zaman poğaçalarınızın büyüklüğünün hepsi aynı oluyor. Parçanın bir tanesini alıyorum. Bunu da beş eşit parçaya bölüyorum. Böldüğüm parçaları beze haline getirerek tezgahın üzerine koyuyorum. Hazırlamış olduğum bu malzemelerle yirmi adet poğaça elde ediyoruz. yirmi tane bezeyi hazırladım. Üzerine biraz un serpiştiriyorum. Bu poğaçaları ters çevirerek işlem yapacağız. Un sayesinde de pürüzsüz kıvam alacak. Bezenin bir tanesini alıyorum. İsterseniz tezgahın üzerinde yapın bu işlemi, isterseniz benim gibi tahta alın. Ters çevirerek tahtanın üzerine koyuyorum. Çay tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. İç harcını sizler istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. İster patatesli yapın, ister kaşarlı, isterseniz de kıymalı yapabilirsiniz. Arasına bir tatlı kaşığı kadar beyaz peyniri koyuyorum. Peynirli iç harcını koyuyorum, kenarlarını birleştiriyorum, sıkıca bastırarak tamamen kapatıyorum. Ters çevirerek tepsinin içerisine diziyorum. Sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Bezeyi ters çevirerek tahtanın üzerine koyuyorum. Çay tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar parmaklarımla bastırarak açıyorum. Orta kısmına bir tatlı kaşığı kadar beyaz peynirini koyup kenar kısımlarını ortada birleştiriyorum. Sıkı bir şekilde parmaklarımla bastırarak yapıştırıyorum. Ters çevirip fırın tepsisine diziyorum. Daha önceden yumurta sarısını ayırmıştık. İçerisine biraz zeytinyağı koyuyorum. Fırça yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Zeytinyağı sayesinde poğaçalarımız daha parlak oluyor, daha güzel oluyor. Görüntüsünü biraz farklılaştırmak için bıçakla çizikler atıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz.
Daha sonra üzerine biraz susam serpiştiriyorum. Bu arada fırınımızı yüz seksen derece alt üst ayara açtık, ısınıyor. Poğaçalarımızı daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz. Üzerine biraz da çörek otu serpiştiriyorum. Hazırlamış olduğumuz poğaçaları yüz seksen derecede ısınmış fırınımıza götürüyoruz. otuz beş dakika boyunca kontrollü bir şekilde poğaçaları pişirdim. İlk sıcağının geçmesini bekliyorum. Sizlere bir de bu tadına doyamayacağınız çok lezzetli poğaçanın iç dokusunu göstermek istiyorum. Yumuşacık, hamurun iç dokusu da muhteşem. Bu tarifimi çaylarınızda, günlerinizde, hafta sonu kahvaltılarınızda gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Üstelik yapımı oldukça kolay, mayalandırmaya da beklemiyoruz. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.